Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Burada tespit Belediye ekipleri burada bulunuyor.
Ben Berat. Bugün sizler birlikte de başım çakılı demeyelim de Car Fast is Lightning oynayacağız.
Jandarma komando ekipleri zaman zaman ekiplere yardımcı oluyor. Belediye ekipleri bir şekilde çalışıyorlar. Kepçeyle merkezimize araçlar bir işlem çünkü o
Şu Game Yo giriliyor Game Log'da.
işleyişe ilerleyişe geçildi. Buradan göremiyoruz.
Dikne Picarva Car Fast is Lightning.
Arka binada benzer bir işlem daha var. Hemen bunu da hatırlatalım. Şu an biz belli bir açıda bulunuyoruz.
Şu paralarımızı toplayalım.
Ön tarafımızdaki binada da bir yaşlı çiftler
O görevden gelmiş.
yakalandı. Duvara vurarak onlar da vekilde benzer bir işlem hemen önümüzdeki apartmanda da yapılmakta.
Önce düzenlensinler. Sinne.
Buraya geri dönelim. Evet, burada da yaklaşık bir saat önce, burada üç beş dakika önce Mahmut olduğunu, adını Mahmut olduğunu öğrendiğimiz kişi aynı şekilde duvara vurarak, bir defa vurarak
Şu paralarımızı toplayalım. Bu ne böyle?
ekipler özür dilerim. Mahmut bizi duyuyorsan
Bu kadar para var. Şunlara bakın.
bağır, eğer bağıramıyorsan duvara vur şeklinde mesajlar verdiler. Bir süre sonra Mahmut da duvara vurdu ve bu şekilde yerini belli etti.
Aa, çok iyi.
Bir sürü yaşandı burada.
Gerçekten çok iyi.
Ekipler alkışladı.
Yine işlere gönderelim bunları.
Ekipler alkışlamaya başladılar. Ve buradaki aile karşılaştıktan sonra hemen harekete geçildi.
Daha sonra
Hemen harekete geçildi.
ne savaşırız.
Bir süre
Guido'da kalmıştık en son.
aile karşılaşıldı.
Guido'nun yükseltmelerini üç kez yaptım.
Görelim. Burada da aradığımız biraz öğrenelim. Evinin bir iki metre ötesinde bir başka aile var.
Buna tamam diyelim.
Bulunmalı ve bir aile, anne baba, erkek kardeş ve kız kardeş depreme asansörde yakalanmışlardı. Ve oradan itibaren ön yakalandı.
Zaten par para zor kasılıyor biliyorsunuz.
Onların da yeri tespit edildi. Buradaki ekipler orada da hassas titiz bir faaliyet yürüttü.
Ya.
Yerleri belirlendi. Ambulans ekipleri hazır bekletildi.
Hı-hı.
Sonra ve sanat ekibinden onları da söküldüler ve götürüldüler.
Neyse.
Hastaneye sevk edildiler.
Guido'nun pistinde kalmıştık en son. Guido'nun metre yarışında kalmıştık.
Duvara vurarak ekiplere sinyal verdi.
Orta diyor.
Şimdi o halde evet, ekipler ne yapıyor?
Guido ve metre yarış orada.
Abi herkes Yaptılar mı?
kırk yedi kırk beş orta seviyeler.
Yaptılar. Hı hı. Ee, hem gemiyi
Bugün üç yarış yaparız diye biliyorum. üç, iki, bir,
Meraviglioso!
Hadi. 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 No.
E, yapı için Yani
Aa, asfalt oldu. İlk defa asfalt oldu.
e,
Şimdi ise devam et diyelim.
İlk etapta içeride çalışan
Ha un mureta e provetto di un carro atleti.
içerisinde
Sen ne dersin o dostum? Çok eğlenceliydi.
bulursunuz. O sayıyı az tutmaya çalışırsınız.
Evet şimdi.
Yerlerde tahkim
Geldi geldi. Şimdi ise Totmakuz'la yarışacağız.
bölgede tahkim istasyonları çalışır. İçeriye
İki tane ne biçim çarpacağız?
içeriden ölçüler
Buraya şişme kemer en başlangıcı olduğu için.
Yani o ekip
Buraya ne ekleyeyim? Kara
çalışır. Belki haberleşme için
yanlışlıkla bastı, elim değdi. Neyse.
sorun olmasın diye. Çünkü
Ya böyle şeyleri sevmiyorum ben. Neyse. Galatasaray bayrağı koyacakken yanlışlıkla elim değdi. Neyse. Guido ve Totmakuz yarışı olacak. Totmakuz'un
taşıma nakil diye geçer. Ara nakil. İki kelime
altın boyasıyla yarışacağız.
Oraya yerini tespit.
Evet. Guido ve Totmakuz yarışı kırk yedi kırk dokuz orta seviyeler. Bir sonraki yarış zor olacak.
İlk yardım da olabilir, daha basit tıbbi durumu da olabilir ya da ileri seviyede tıbbi müdahale de gerekiyor olabilir. Birçok emniyet için de.
Ve hazırlıklar tamam. Evet. iki, bir.
Tıbbi müdahale.
Arkadaşlar bin defa deniyorum bu oyunu. Bu oyunun nereden indirdin diye soran ne varsa cevaplayayım. Bu oyunu A P K'dan indirdim. Bu kadar. Açık sormayın bana. Eskiden Google Play'den vardı ama şimdi kaldırmışlar Google Play'den. Ben de A P K'dan
E, orada o
indirdim. Neyse. Konuşacaklar. Yarış, yarış, yarış,
Emniyetli yapmamız
yarış, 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 yarış pistin süper Guido.
Tabii o hepimiz için, kendimiz için.
Büyük kaldırma arabasının böyle yarışabileceğini kim bilirdi? Tutumi, Sto sempre.
Sizin için
In questo evento finalmente posso
Yani artçı falan çok yaşadık içeride. Yani o oldu.
Şimdi ise Tiki ile yarışacağız. Zor diyor. Bir sonraki yarış muhtemelen aşırı diyecek.
Geçmişi olan arkadaşların çoğu içeride yaşamış.
Ama bir bakalım belki yeneriz.
Yani hepsi içerideyken artçı yaşamış o oluyor.
Buraya hep aynı şeyler.
İçinde var.
Taşıt olma. Taşlar çok pahalı. Paramız gitmesin.
Bir aktörün için yapılabilecek bir şey
En pahalı. Hadi bakalım buraya zikzak ekleyeyim.
Yani nereden artçı neredeyse nereden çürüyen bir
Zor diyor. Bu yarış çok zor olacak.
daha fazla
Bir sonraki yarış muhtemelen aşırı diyecek.
varsa onu yayınlar
Guido ve Tik yarışı kırk yedi elli beş zor seviyeler. Yükseltmeye geldi bu yarışı biz kazanacağız.
Kendimize Bir de hangisini kullanacağımızı bilmemiz gerekiyor.
Dördüncü kapasitesi.
Gerekiyor.
Hı.
E, taşıma kapasitesine bağlı olarak.
Üç, iki, bir, sıfır.
E,
Hata yaparsam gider bu yarış.
Ciddi nedenler olabilir.
Çık zaten arkamızda.
Peki
Hadi hata yapmayayım. Hadi bakalım.
Onları kurgulamada içeride işlem gerçekleştiriyorsunuz.
Ki ne oldu dostum?
Tamamen kişinin durumu belirliyor çalışmanın.
Bakalım ne konuşacaklar.
Hı hı.
Bir yıkı, bir yık, bir kadın arabası benden nasıl yendi?
Daha önce sahada yapılan
Evet. Peki.
Fadile Hontonotora Botacusa.
Ee, şimdi e, o ondan sonraki güzel isimler söylüyor dedik.
Ne demek istiyorsun ya? Bunu yapan Şimşek mi söyledi? Beni delirtmeye mi çalışıyor?
E, yeni kaydedip varımız.
Beni delirtmeye mi çalışıyorsun bakalım?
E, şimdi bu e, bir, bir, bir haritamız da var.
Çık uyduya sinirlendi.
Tabii ki detaya olursak bugünkü veriler eşliğinde, yeni veriler eşliğinde açıklanan e, bilgiler,
Diğerleri de kızacak ama kızmıyor. Neyse, dört tane bir şey inşa edeceğiz.
hatlarının
Buraya, hoparlöre, buraya, dişli balon.
yolu yer gibi bilgilerle ilgili.
Paramız da gidiyor. Meloket baylı, Kurasiye baylı.
Söylüyor mu? iki bin yıllarda da
Aa, aman tanrım, neler ekledik, neler neler.
E, yani yapım esnasında yerin nasıl hareket ettiğini anlamak gerçi çok kritik.
Burada ve D J yarışı. kırk yedi elli dokuz bir yere.
E, o anlamda yeri kayıp kayıp tam olarak mesela bizde çizimde olmuş bir fay, olmuş bir fay, deprem olmuş bir fayın
Şansımız yok ama belki yeneriz. Ben bilim, ben bilmem ama onun hata yapması gerekiyor.
çünkü topografya sürekli değişiyor. Üzerinde tarla var, tarla sürülüyor. Ev var, ev yıkılıyor, kayboluyor.
üç, iki, bir, sıfır.
Ama kayıp tam olarak nerede olduğunu, şehir olarak bize bir takım çok net olarak gösteriyor. Kayıt ayrımı
D J'de turbo kurandı ya.
Yerin çökeceğini, yerin yükselebileceğini, yerin
Bunun
bir diğer e, diğer katkısı da şimdi
Tekrar deniyor. Sanki burada bir şey var D J'de.
Aklı fayın üzerine kurulacak bir bina temelleri farklı yönlere gideceği için ortadan yerlerini istiyorlar.
üç, iki, bir, sıfır.
Ve aklı fayın üzerine yapılacak bütün bu yapı imkansız
Şimdi geçiyor dediğimiz dediğimiz cümleleri
Ama en büyük fay Bingöl'de Altı metre mertebesinde dahi
O kazanamadık. Yine yükseltme gerekiyor.
Şimdi burada da bu haritada baktığınız zaman bakın burada segment bir şey var.
Yarışmayı öğrendiğinde tekrar yanıma gel. Ama seni yükselteceğim.
Nedir Coğrafi isim bu.
Guido.
Burada
Şimdi bir yarış kalmış. Buna da görev yapalım. Firma ile yarış diyor.
Bir de o segmentlerin içerisine alan
Tabii bunu yapmayacağız. Haritaya gideceğiz.
dikkat ederseniz. Bunu, evet, kırmızılar faylar.
Evet, dört tane görüyorum o sırada.
Bunlar e, M K
Firmayı özledik ya.
Enstitüsü'ndeki genel müdürlüğündeki arkadaşlarımız araziye gidip bu fayları inceliyorlar.
Kiminle yarışalım? Bu görevleri yapıyorum Şimşek'in verdiği görevleri.
Geçmişte deprem üretmiş, gelecekte de deprem üretme potansiyeli olan faylar.
Ve çavuşun. Şerif'le yarışalım.
Yoksa bunlardan çok çok üzerinde fay var.
Yarışalım. Kanun kaçaklarını kovalayan ismi Şerif.
Bunlar K K.
Bakalım bizi kovalasın bakalım.
Segment dediğimizde bu fayın içerisinde parçalar var.
Bana ve boya boyasını etiketi yapalım.
Geçmişte bir depremde kırılmış olan ya da bir depremi üretmiş olan parçalar.
Evet. E, K, B, sıfır.
Mesela fay segmenti dediğimiz şey aşağı yukarı Bingöl'den, Bingöl'ün biraz daha güney kısmından başlıyor.
No man.
Küçücükleri e,
O, o bir depremde kırılmış. Diyelim ki bin sekiz yüz altmış yılında kırılmış.
Ve bitti şimdi.
Bir daha ne zaman kırılır? İşte toparlama aralığı burada devreye giriyor.
Pislik kısaymış. Biliyordum ben zaten.
Diyelim ki üç yüz sene. O zaman bin sekiz yüz altmışta kırılmışsa iki bin yüz altmışta
Ama benzin de bitti.
bunun kırılma olasılığı artıyor.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
İkinci segment Çukurca segmenti. Şimdi fay segmenti kırılmasını beklediğimiz faylardan bir tanesi.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Önümüzdeki
Beğenmediyseniz de dislike butonuna basmayı unutmayın.
Fay segmenti. Önümüzdeki depremin kırılmasını bekliyoruz. Çünkü onun zamanı geldi.
Ve abone olun. Bildirimleri açın.
Buranın geliyor. Onun biraz daha üzerinde var.
beş abone olduk.
Bakın Bingöl'e doğru olan.
Buradan sonra YouTube plaketi gelecek, açacağız.
Orası kırıldığına dair veri yok. Orası da bir deprem üretebilir bir parça.
Açacağız yerimize, öyle değil mi anne?
Şimdi
Ama bu işaret sarıyla işaretli değil, değil mi orası?
değil, evet, evet, orada bir deprem veri yok.
Anneciğim, YouTube plaketi geldiğinde açacağız değil mi?
Onun biraz daha yukarısında sağ üst köşede var.
Evet, evet.
O Ilıca segmenti dediğimiz.
Evet. YouTube plaketi gelmeyi mi, gelmemeyi mi istiyorsunuz?
Orada yazmıyor. Burada yok ama bin dokuz yüz yetmiş bir depremini orası Bingöl depremi.
O zaman kanala abone olun. Hadi size hoşça kalın.
Şimdi fay segmentinin güneydeki ucu, yani sol taraftaki ucu, onda orada göl var bir tane küçük.
Kalın. Yarın, yarın görüşürüz. Bay bay.
Evet.